Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Yine benim güneşli günler. Şimdi bence siz hala onu öğrenemediniz. Öğretelim mi sticker videosunu? Sticker videosu iki. Şimdi kağıdımızı aldık. Resmimizi çizdik. Fırın kağıdımıza bandımızı yapıştırdık. Fırın kağıdımız şöyle bir şey ama biraz daha büyük olsa daha iyi. Fırın kağıdımıza resm fırın kağıdına bandı yapıştırdık. Parlak yer parlak yerine de çizdiğimiz resmi ve boyadığımız resmi yapıştırdık. En son fırın kağıdı yapıştırdık. Sonra çıkarttık. Sticker'ımız oldu. Şöyle çıkardık. Sticker'ımız oldu. Geldim mesela bu şöyle görünüyor arkası. Bayağı da oldu bantlı bantlı. Bak mesela buraya yapıştırabildim. Siz diğer videoda görüşürüz. Diğer videoda ne isterseniz bana atınız. Öptüm.